Ölmeden önce izlemeniz gereken yüz film. doksan bir numara Dogville. Danimarka'nın yaramaz çocuğu Lars von Trier, çektiği her filmle sinema sanatını manipüle ederek biz izleyiciyi rahatsız edip darmaduman bırakıyor. Dogville ise bu başkaldırının en cesur örneklerinden biri. Grace adlı bir kadın mafyadan kaçıp bir köye sığınır. Köy halkı başta bu güzel ve tehlikeli kadına kollarını açıp cömert davranır. Ama beşer bu. Eninde sonunda şaşıyor işte. Çünkü ahali kadının duyduğu mahcubiyetten de cesaret alarak gittikçe karanlık yüzünü göstermeye başlar. Ama Dogville'in hikayesini anlatmak filmi ziyan eder. Filmin tamamı tiyatro sahnesinde geçiyor. Setler yok, farklı mekanlar yok, devamlılık yok. Her şey sahnede ve dogmaya uygun olarak el kamerası ile çekilmiş. Yönetmen filmini etrafındakilere bir varmış bir yokmuş diye hikaye anlatan bir mesel ustası gibi kuruyor. Böyle film mi olur demeyin. Çünkü Lars von Trier tam da buna cevap veriyor. Evet, böyle de film olur.